Devlet Memurları Kanunu'na göre disiplin soruşturmasına başlamada zaman aşımı ve süresi. Disiplin cezasını gerektirecek fiil ve hallerin işlendiğinin öğrenildiği tarihten itibaren uyarma, kınama, aylıktan kesme ve kademe ilerlemesinin durdurulması cezası için bir ay içerisinde disiplin soruşturmasına başlanılması gerekmektedir. Devlet memurluğundan çıkarma cezasında ise altı ay içerisinde disiplin kovuşturmasına başlamadığı takdirde disiplin cezası verme yetkisi zaman aşımına uğrar. Disiplin cezası vermede zaman aşımı, disiplin cezasını gerektiren fiil ve hallerin işlendiği tarihten itibaren nihayet iki yıl içinde disiplin cezası verilmediği takdirde ceza verme yetkisi zaman aşımına uğrar.